Hayır, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Unturned Roleplay'den herkese merhaba arkadaşlar.
Lazım değil.
Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız.
Beni
Taksi isteyen binsin.
Bugün yine yemekçi olduk arkadaşlar.
Taksi isteyen.
Gördüğünüz gibi dışarıda taksi baksa herkes böyle çağrışıyor. Hemen biz yemekleri satak. Buyurun efendim, buyurun buyurun yemekçi buyurun. Buyurun buyurun yemekçi. Buyur kardeşim buyur. Yemek ister misin? Buyur. Çok güzel yemeklerim var kardeşim.
İsterim, isterim, isterim.
Ne istiyorsun kardeşim? Pizzamız var, kolamız var, pastamız var.
Pizza, kola.
Pizza kola istiyorsunuz.
Tamam, pizza ver. Kola ver. Evet.
200 lira kardeşim toplam. Ucuz satak da bari.
Tamam kardeşim, buyur.
Pizza, kola. Atalım şunları. Afiyet olsun.
Sağ olun. Tamam.
Buyurun efendim, buyurun buyurun. Yemek ister miydiniz?
Arabada 5, evde 15, kız Fadime abim be.
Buyurun, buyurun. Ne oluyor lan?
Bir tanem. Arabada 5, evde 15, kız Fadime abim be.
<laughs> Kaç lan, kaç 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 kaç. Allah kaç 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 kaç.
Oğlum veletlik yapma.
Abi ne oluyor?
Susana. Bağırıyor.
Kaç kaç kaç, aman Allah. Tövbe bismillah. Neyse biz şöyle seyyar yemekçi olarak var ya. Yemekçi buyurun buyurun buyurun. Yemekçi yemekçi yemekçi. Bizim dükkanda kimse yok. Yemekçi buyurun buyurun yemekçi. Yemekçi buyurun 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 buyurun. Aa, yok ya, kimse yok ya şu an.
Mobilyacı, açıcı. Biraz daha.
Giysiciye gitmek isteyen var mı gençler?
Buyurun yemekçi buyurun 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 buyurun.
Giysiciye gitmek isteyen.
Çabuk.
Giysiciye gitmek isteyen var mı?
Buyurun yemekçi buyurun.
Götürebilirim. Kayseri giysicisine.
Buyurun kardeşim buyurun yemekçi buyurun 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 buyurun.
Kayseri giysicisine gitmek isteyen.
Yemekçi buyurun. Reklam yapalım bari. Buyur kardeşim. Yemek ister miydin? Kimse yok ki abi. Niye kendi kendime buyur kardeşim yemekçi ister miydin? Abi of, kimse yok. Bari bir biz İstanbul'a gidek maalesef. Kimse yok. Arabada 5, evde 15. Oğlum dilime takıldı lan. Arabada 5. Beyler, yeni videonun, yeni roleplay'in gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Siz like attıkça ben daha çok roleplay çekerim. Yani serverların bütün IP'sini falan veririm. Veriyorum zaten. Buyurun yemekçi buyurun buyurun buyurun. Buyurun. Buyurun yemekçi buyurun buyurun buyurun. Yemekçi geldi. Yemekçi. Yemekçi buyurun buyurun. Orada bir adam mı geliyor ya? Yemekçi buyurun buyurun buyurun. Yemekçi buyurun. Buyurun yemekçi buyurun buyurun buyurun. Adam acaba yemek mi alacak abi?
Buyur kardeşim, buyur, yemek mi alacaksın? Adam park etti gitti abi ya. Orada mı acaba? Buyur kardeşim, yemek mi alacaksın? Buyur kardeşim, çok güzel yemeklerim var.
Mobilyacı,
Sana pizza kola vereyim mi? 200 lira kardeşim. Çok güzel yemeklerim var. Kendim yapıyorum.
Admin. Admin burada mı? Gitti mi?
Buyurun yemekçi.
Gençler, kıyafetçiye gitmek isteyen var mı? Kıyafetçiye gitmek isteyen. Yolumun üstünde.
Buyurun yemekçi. Yemek isteyen var mı?
Taksici.
Yemek, yemek, yemek. Siz çok aç.
Gençler, var mı?
Admin.
Var mı şey gitmek isteyen?
Motorlu testere satılır.
Buyur kardeşim, afiyet olsun.
Motorlu testere satılır.
Afiyet olsun.
Admin nerede?
Kazma satılır.
Yemek isteyen var mı?
Kıyafetçiye gitmek isteyen götürülür.
Yemek isteyen var mı? Yemekçi.
Admin.
Yemekçi geldi.
Kıyafetçiye gitmek isteyen.
Yemek isteyen var mı kardeşim?
Kardeşim geldim geldim.
Yemek isteyen var mı? Yemek isteyen var mı? Yemekçi.
Motorlu testere.
Geldim
Hakan,
Yemek isteyen
kardeşim.
nereye gitmek istiyorsun kardeş?
gelsin beyler. Yemek isteyen gelsin.
Gel gel, yanlış arabaya bindin oğlum, gel gel.
Buyur kardeşim, yemek mi istiyorsun? Kardeşim yemek mi istiyorsun?
TS'ye mi yapıyor? Tamam ben
E
Admin nerede?
Sana pizza kola verebilirim 200 lira.
kardeşim gel, ben seni zaten götürürüm.
Bari satak.
Admin nerede? Admin yerini arıyorum.
oyundan düştüm.
200 lira kardeşim, parayı at, vereyim
Tamam hadi biz gidelim.
Neye bastığımızda görünüyor.
pizza kola. Ne oluyor ya?
Neyse bir şey istemiyorum.
Kıyafetçiye gidiyorduk ya oğlum.
Hayırlı işler.
Paran yok mu kardeşim?
Nasıl?
Parası yok herhalde adamın.
Kayseri'deki kıyafetçi var ya.
Ha, oraya mı?
<clears throat> Neyse biz gidelim bari. Buyurun yemekçi, buyurun.
Ya yolun ortasına araba koymuşlar ya.
Buyurun yemekçi. Ana ben koydum. <laughs> Neyse. Dur bari çekelim ya. Şimdi. Bizim şeyin oraya gidek de orada satak. Anam. Neyse burada dursun.
Admin.
Abicim millet herkes admin admin admin. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Devam için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarsanız, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Gerçekten sevinirim. Daha çok roleplay gelmesini istiyorsanız like atın yani. Başka bir şey demiyorum. Öbür videoya kaç like geldi bilmiyorum da. O iyi like geldiği için roleplay'in ikincisini çektim. Arkadaşlar bu arada üçüncü roleplay videomuza ne olalım yani? Şey yapın, yorum atın. Ne olmamızı istiyorsanız yorum atın. Ona göre ben şey yapacağım. Şimdi hep aynı meslekler olmasın diye. Aga böyle konuşurken çok değişik konuşuyorum. Böyle, Abi niye böyle konuşuyorum ben?
Videoda fark ediyorum böyle çok aksaklık oluyor. Buyurun yemekçi, buyurun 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 buyurun. Buyurun, yemek ister misiniz? Buyurun.
He öyle desene oğlum.
Hop kardeşim, ehliyeti nereden aldın? Yavaş. Oğlum ne biçim kullanıyorsunuz? Buyurun yemekçi, buyurun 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 yemekçi yemekçi yemekçi. Buyurun buyurun, yemek ister miydiniz? Yemek ister miydiniz? Ne istersiniz? Size ben pizzayla kola vereyim. 200 lira. Yemek ister misiniz?
İstemiyorum da şu admin meslek vermiyor ki.
<laughs> Adam admin diyor ya.
Anti atla kanki. Anti.
Al kardeşim, senin susamazsındır. Gel iç. Al senin olsun. Neyse biz gidelim. Böyle ikramlar da yapalım küçük. Al kardeşim kola. Sen susamışsındır şimdi. Koşuyorsun o kadar. <laughs> Abi bir tane araba mı alsam ben, ne yapsam?
Motorlu testerelerimiz var kardeşim, alacak mısınız?
Şöyle dönek abi, İstanbul'da da kimse,
Motorlu testere. Oğlum aracı çalıyorlar.
şuradan benzinciye gitsem benzin alayım biraz.
Lan aracı çalıyor. Lan adam aracı.
Şöyle oba hemen.
Benim oraya gelsene.
Yemekçi. Yemek isteyen var mı?
Alır mısın beni?
Yemekçi buyurun buyurun. Yemekçi buyurun. Yemek isteyen var mı?
Baga girdim de.
Yemekçi buyurun.
Beyler motorlu testere satılır. Motorlu testere satılır.
Yemekçi.
Kazma satılır.
Arkadaşlar server çok güzel yani, herkes rolüne uyuyor.
Balta satılır. Bıçak satılır.
Server'ın adı bu. Göstereyim server'ı. Yani çok güzel, gelmenizi tavsiye ederim. Alttan veririm IP'sini.
Kanki 2 dakika sen satış yap da ben bir şeye bakıp geliyorum.
Neyse biz şimdi nereye gidecektik ya? Benzinciye gidelim hemen. Dur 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 dur. Ay, ay. Benzinci açık mıdır acaba? Benzinci açık mısın benzinci? Benzinci var mı? Benzinci, benzinci, benzinci. Oğlum sanki benzinci bizmiş gibi benzinci benzinci diyoruz ya. Benzinci açık mısın benzinci? Benzinci açık mısın kardeşim? Benzinci açık mısın? Kapalı sanırım ya. Büyük ihtimalle kapalı. Biz şöyle bir reklam yapalım bence. Bizim yere gelmiyorlar. İyi, biraz yemek sattık. Arkadaşlar 3. roleplay'de ne istiyorsanız aşağıya yazın. Hangi mesleği alayım? Ona göre sizin isteklerinize göre meslek alıyorum. Yorumları okuyorum yani.
Biz İstanbul'a gidelim. Orada belki adamlar vardır, yemek satarız. Gerçi bir sürü var da. Buyurun beyefendi, yemek ister miydiniz? Buyurun, yemek ister misiniz? Yemek istemiyorlar sanırım, gidelim biz. Yemekçi, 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 yemekçi. Buyurun, buyurun, buyurun. Yemekçi, yemekçi geldi. Yemekçi, yemekçi. Lan o ne? Oğlum bir saniye, o admin mi? <laughs> Abi <laughs> lan admin sandım ya. Ben de bunu nasıl yapmış diyorum. Heykel olduğunu. Kimse yok şu anlık ya. Neyse o zaman. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.